Yara bende, yara bende. Urfa'ya bende.
Alkışlarımız hocama gelsin. Gonca güle.
Onu da istiyorum, bunu da istiyorum, her şeyi istiyorum.
Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim aşkımı. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
En nihayetinde Aslı'yı istetiyorum. Ama gel gelelim kızın üvey anası kızı bir türlü vermeye yanaşmıyor. Kızı kaçırmasına kaçırıyorsun da Karagümrük'ü niye yakıyorsun be evladım?
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman, beni öldüren de yoktur diliman.
Aç şu kapıyı da kurtulalım ya.
Bahaneler, tükendi cümleler, güldürmeden bahaneler, çektim perdeler. İsmini kalbimden silmiştim oysa.
Burada basit bir denklem var. Bunu kim çözmek ister?
Ben çözeyim hocam. Hocam.
X'i bulunuz.
X eşittir 35.
Ya arkadaşlar, ben hiçbir şey öğretemedim mi size ya? Yok mu bu işi bilen birisi?
Merhaba gençler. Oturun. İkinci formül. Dördüncü formül.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini bilmiyorum, beni yorabilir. Rakibi onu hiç yenemez. Bugünün yarını olabilir ama kimse bana sözü veremez.
Gitme, beni üzme, biraz olsun hatırım yok mu? Yalvarıp aşkımı dilenmek, ağlamamak için direnmek, senin yüzünden. Seni vicdanın affetsin.
Ak saçlı başını alıp eline, kara hülyalar dal anneciğim. O titrek kalbi baktığın yerine bir ince tüy gibi sal anneciğim.
Ben sevdamı kocaşına. Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdim. Söyle kaç bahar olur, penceremde gül solur.